Yazın, bağrımda acıyla gezin. Gayrı bu canımdan bezin, varım deyin o zalıma. Ben o yâri özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Dermansız bir derdim var, için için yanıyor. Yâre gidin durnalar, selam edin durnalar. Boynumda bir resmi var, için için sızlar. Yâre gidin turnalar, selam edin durnalar. Boynumda bir resmi var, için için sızlar. Bundan sonra inşallah. Önce vatan millet, sonra ana veya bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez.
Anne,
Şimdi gerek yok.
Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diye birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, vatan bölünmez. Parçamızda
Evet, cümleten selamun aleyküm benim güzellerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, canlar bugün videom böyle Hasan canlı yayın yapıyordu türkülerle TikTok'unda. Ben de bir sizlere böyle bir video başlatmak istedim. Hoşuma gitti. Ee, önce vatan millet türkümüz. Bu arada canlar ben dondurucuma sizlere söylemiştim. İçini yerleştirirken e, saklama kapları alacağım. Öyle yerleştireceğim diye söylemiştim. Daha şimdi garaj temizliği yaptım. E, dün annemin ekmeğini bitirdik teyzemle annemin canlar. Geldikten sonra da bugün birazcık gündüz dinlendim. Çok şükür Rabbime daha hani şeyim şu an daha dinçim. E, garaja indim, garaj temizledim. Bir güzel sildim süpürdüm her taraflarını derledik topladık. Hasan hoparlörleri bir köşeye koyduk. Ondan sonra yukarıya geldik. Şöyle sizlere dondurucu düzenliğimi göstereceğim. Dip frizim diyeyim. Sizler dip friz diyorsunuz. Biz dondurucu. Şunun içinde hani patlıcan biber közlemiştim ya, hatırlarsınız. Ona onları doldurdum canlar. E, kimi yerleri sığdı, kimi yerleri sığmadı. Bazılarını ortadan ikiye bölmek zorunda kaldım. E, ama kutusunda olduğu için herhangi bir kokunu sineceğini düşünmüyorum. Şunda yine kıymalarım var. Kurbanımızdan kalan. E, şu alttakinde de görüyorsunuz. Şunları da alın. Onlarda da kıyma var. Yok kıyma değil. E, et var. Bir iki tane etimiz kalmış. Onlardan var. Birazcık da kıyma var. Sucuğumuz bitmiş. Şöyle burada biberlerim var. Şu en alttakini de görüyorsunuz. Onun içinde de tavuk etleri var. Bir tane bütün tavuk var. İki tane de kanat but var. Onları da öyle dizayn ettim. Bunun içi zaten hep biberdi bilirsiniz. Bunlar hep düzelirken sizlere de göstermiştim yaptıktan sonra. Bunlar da hani kurban etinden kemik ayırırsın ya. O da ondan canlar. Ben onu çok severim. Diğerlerini pek aramam da bu hoşuma gider.
Böyle gördüğünüz gibi. Bahçemin biberlerinden şöyle bütün bütün attım. Yine sizlerin tavsiyesiyle doğrayıp attıklarım hariç yazmışsınız yorumlarda. Bütün olarak da at, yemeklere katarsın, kışın kızartırsın gibisine diye. Ee, onları da öylece koydum. Gördüğünüz gibi. Hala bir sürü boşluk yerim var. Şuraya da Allah nasip ederse çörek edip koyacağım. Yine üstüne de bir şeyler lazım olursa dondurucuma kapalıp koyacağım. Tamamdır. Bir de sizlere dolapları göstereceğim. Bugün dolaplarımın için dışını sildim. Ee, ellerimin lekesi çok çabuk bulaşıyor. İsteyim ya da istemeyeyim ama mecburen oluyor. Bura çok dağılmıştı. Hani dağılıp da hepsini bütün bütün bir yerlere koymuştum. Burayı tekrardan dizayn ettim. Kameram inşallah net çekiyordur. Burada çok karmaşıklık vardı. Şuradaki bardaklarımız. Gündüz Elif vardı arkadaşlar. Erdoğan amcamın kızı. Beraber kahve içtik. Sohbet etmeye gelmiş. Yemek yiyelim dedim, yemedi. Burada şurası günlük kullanılacak bardaklar. Şunlar da hiç kıyamadığım bardaklarım ama burada diğer büyükler vardı. Onları aşağıya indirdim. Şurası çay bardaklarım. Burası böyle dedik zaten. Oradaki bir sürü büyük olan bardaklarımı hep buraya indirdim. Bakın nasıl güzel oldu. Büyüklü küçüklü. Analı kızlı buraya dizdim çekmecemi. Zaten çekmecemin içinde örtüsü vardı. Tekrardan örtüyü kaldırdım. Altın üstünü sildim, süpürdüm. Batmamış zaten. Burada tavalarımı koyuyordum. Artık tavalarımı buraya koymuyorum. Onları da şuraya aldım. Burası karışık gibi görünebilir ama hiçbiri birbirine uyumlu olmadığı için. Şunlar tavalar. Şu e, şeydi, buzdolabını organizer almıştım canlar. Onu da kapak şeyi yaptım. Kapak rafı yaptım. Tüm kapakları onun içine koydum. O arkada tencerelerim var. Şunlar gerekli olmayan malzemeler gibi gibi bir sürü malzemeler. Kapatalım. Sizlere de bir göstermek istedim. Ee, şu taraflarda bir düzen farklılığı olmadı. Yine aynı porselen tabaklarımız var. <clears throat> Boğazıma bir toz doldu ki. Burası, şuradan başlamak istiyorum. Şu arka bölümü saklama kutularım. Burası hep elimin altında olsun istiyorum saklama, saklama kutular. Çünkü yükselimin okuluna çok lazım oluyor. Şunları mesela yükselim için aldım. Yine şunları. Şunları Mavi ablam getirmişti. Şunlar da kayık tabaklarım. Şunlar dondurma tabaklarımız. Bunları çok seviyorum. Görüyorsunuz. Bunların da altlarında üstlerinde örtüleri var zaten. Bu tarafı açalım. Buradan da şu e, doğalgaz şey geçtikten sonra bayağı karışmıştı. Hep inmişti buralar. İçini sildim, süpürdüm, tekrar dizayn ettim. Şu arkadaki e, limon şeyi nereye koyacağımı bilemedim. Çekmeceye koydum. Oraya da takıldı. Tekrar aldım. Oraya bıraktım. Şunlar da Nevşehir'den aldığım çok uyguna gelen o güzel tabaklarım. Çerezleneydim, çok güzel oluyor bunlar. Burası da böyle. Onun dışında başka değişiklik yaptık mı, yapmadım.
Şeyi çok sevmiyorum mesela ben. E, bu kalabalık malzemelerin olduğu bölümleri. Mesela burası. Burada leğenlerim var, çaydanlıklarım var, tost makinem var. Şunlar da hani gereği olmayan irili malzemelerim var. Şu üstte şöyle malzemelerim var. Görüyorsunuz. Bunları hep buraya koydum. Burada söylediğim gibi zaten bir değişiklik olmadı burada. Bir de şurası zaten benim deterjanlık bölümüm oldu artık. Şu alt kısma da fırın malzemelerimi koydum. Şurası çamaşır makinamız biliyorsunuz. Şurası deterjanımız, <laughs> burası bulaşık makinamız derken böyle e, biraz uğraştım buralarda. Her yerini sildim. Şu şeyin üzeri kaldı silinecek. Onu da silemedim. Tam o esnada e, Elif geldi canlar. Aşağıdayım can can kapıyı bir aç dedi. Artık gittim kapıyı açtım. Beraber oturduk. Motor almış. Onunla beni bir gezdirdi. Bir de Hasan'ı gezdirdi. Evimize geldik tekrardan. Şimdi e, gün boyunca hem evle hem garajla uğraş derken hem çocuklarım hem sağ hem sol yemek yapmaya vaktim olmadı. Hemen bir pratik makarna yapıvereceğim. Bir de dolabımızda e, haşladığım şey vardı. Kemikli et var. Ondan vardı. Bir de ondan hazırlayacağım. Onun dışında da bakalım. Masamızın üstünün karmaşasını da görüyorsunuz. Ee, kahve bardaklarım. Yükselim süt mısır istedi. Ona şöyle süt mısır yaptım. Bunu tekrar dolaba koymadım. Bu leğene de koysam iyi olurmuş aslında. Birazcık oraya batırmış. Sileyim artık oraları. Tekrar koymadım onu canlar dolaba. Çünkü e, biraz sonra kendimize de yapacağım. Yemeği yedikten sonra. Bismillah. Aman. Ne öyle oldu. Vallahi herkesin hani e, farklı farklı zevki olur, farklı düzenleme şekli olur. Çocuklar geldi. Hemen geliyorum. Geldim ya. Ben leğenime koydum canlar suyu akmasın diye. Bir makarna suyu koyalım. Suyu da açmışken boşa çalıştırmadan şunların pasağını giderelim. Bir şey yok da. Birazcık sizi geriye alacağım. Hasan daha yeni geldiler.
Ben de dedim anne.
Hoş geldin anne.
Ben de vardım.
Yemeğimizi yiyelim de sana da süt mısır yapayım da ye, tamam mı? Abin yedi. Tamam mı anne?
Ölüm ya.
Ha tamam. Bu pek hoşlanmıyor.
Yaptım anne.
He annem şundan yapayım ya bak tabağın içine.
Çok da olabilir. Ama ben yiyeceğim. Tamam mı? Bir daha yiyeceğim ben de.
Yemekten sonra. Tamam olur. Tabii ki de. Baksana orada poşetimizi koymadım dolabımıza. Biraz sonra karnımızı doyuralım.
Anne ben acıktım ya.
Oy yavrum şimdi yapıyorum. Dur aşağıda börek vardı. Börek yedik azıcık.
Anne.
Çocuklar da yediler ama yine de.
Anne senin oyuncağını kim bozdu la?
Bir şey söyleyebilir miyim? Eve gider misiniz? Hadi annem. Ömer sen de kalk annem.
İşte ben.
Bugün günlerden pazar, çocukların da son tatili. Dün annemin orada geçirdi. Yemekte tokmakta sağydı soldu. Güzel oldu ama. Ağız tadına gitsinler inşallah. Tertemiz oldu vallahi. Hah. Derledik, topladık. Evlerine, köylü köyüne dağıldı. Sır kalmış. Şunları da koyalım. Makineye böyle biraz bir şeyler koydum ocağına. Elime ne geçirse hani irili ufaklı her şeyden koyup da doldurmayı çok seviyorum. Hemen yıkansın istiyorum. İçinde bekledim, bekleyip duruyor. Ondan da hoşlanmıyorum işte. Heh. Şunları temizledim. Açalım tekrardan suyumuzu. Şuradan sakızı. Tamam. Bugün Rukiye görümcem gibi çağırdı. Doğum günü varmış. Kızlar dedi doğum gününü kutlayacaklar. Siz de gelin dedi. Tamam o zaman dedik. Biz de yemeğimizi yiyelim. Bir de bizim şu doğalgazın e, dinamasının bir şeysi varmış. Şarteli mi öyle bir şey varmış. Onu da kılacakmış. Onur abi bekleyeceğiz. Bitkinliğimi görüyor musunuz canlar? Yatsam şöyle saatlerce uyurum herhalde. Ha çağırdılar diye kırmamak için gideceğim. Dişimi doldurtturdum. Orası bir sızlıyor. Şöyle birbirine değdikçe acayip ağrı geliyor. Şuradan da birazcık tuz atalım. Tamam. Tartışmayın oğlum. Şöyle silelim.
Ne var ya? Bu mu girdi?
Ama elinde oyuncağın var ya. Sen koy şarkı aç. Açayım mı? Açayım mı? Hadi gel açayım. <laughs> Nasıl hemen güler. Suyumuz kaynaya dursun.
Ana mı yaptın ya?
Niye şaka yapayım? Buna bak hele. Bunun ineğin kafasına dahil olacak mı?
Olmaz.
Oluyor.
Öyle, öyle bu.
Ölür mü? Ha tamam o zaman. Götür de bir şey oyuncaklarına koy. Yüksel siz dalandırma annem de yemeğimizi hazırlayın be.
Ya bunu da şiir ineğin şiisini soktu nasıl suda bandırmayı?
Boynuzunu mu?
He.
Ha, tamam geliyorum. Şöyle fıstığımız vardı. Bugün bundan koydum.
Annem ağlıyor.
He yani koyun şarkı açacağım. Hadi otur. Toy Şahan var ya arkadaşlar. Şu viral olan bir tane çocuğun izlediği bir çizgi film. Onu Ömer hayran yedi yirmi dört izliyor onu. Yani izlerse. Ama genelde oyuncaklarla oynuyor. Teyzesinin verdiği oyuncaklarla. İşte kavrulacak.
Aman vallahi kollarım ağrımış, yoruldum. <laughs> Günlerde dolan dolan. Bugün de ama garaj yaptım, iyi oldu. Çünkü giriyor çıkıyor pasak. Ondan sonra bir şey koysan iyi olmuyor. Ha, kalabalık yok ama. Çünkü bir ara hep derledik topladık, oradaki yakacağı sağı solu kaldırdık ya ortalardan. Ondan beri oralar çok aslında şey böyle. Derli toplu duruyor. Soğanım vardı. Onu temizledim, ayıkladım. Onu doldurdum torbaya. Ona bir tane kasa alacağım pazara gidince. Bir tane soğan kasası. Onun içine koyacağım kara, e, kilerimi. Kilerim temizlenecek canlar. Bir tane halı var. Şöyle uzunlarına. O halıyı bir güzel yıkayacağım. Allah nasip eder de yarına çıkmak nasip olursa. Yarın da halılarımı yıkayacağım. Burayı, diğer tarafları e, ya da işte o söylediğim o küçük halıyı da yıkayacağım. Onu da kilerime sereceğim. Bir güzel temizleyeceğim kilerimi. İçine de küçük süpürgem var. Elektrikli süpürgem. Onu koyacağım. Bir de şurayı bile isteye ince ayrıntı silmiyorum çünkü biraz sonra yine batacak. Bir kavun doğrayayım. Bugün aslında canım kremalı makarna istiyordu. Böyle içinde kapya biber, domates, soğan, sarımsak közlüyorsun. Sonra rondodan geçiriyorum ve katıyorsun. Onu çok canım istedi ama e, rondomun başlığını, şu mutfak robotun başlığını gönderdik. Bozuk diye. Ta evimize yeni geçtiğimiz zamanlar gönderdik. Yılımızı dolduracağız ama hala gelmedi, yok. Adam arıyor, ulaşamıyor. Gidiyor, dükkanın nerede olduğunu bilmiyor, bilsek işte müsait mi değil mi, yerinde mi değil mi bilmiyor. Öyle sıkıntılı işler arkadaşlar. Yani her malzeme var, başlığı yok. O da olmayınca olmuyor bilirsiniz. Ne yapacaktım? Ha. Bir de sizlere şöyle Turan abimin kız kardeşi Tuğçe. Arkadaşlar bu turşudan Tuğçe kendisine yapmış, işte kız kardeşine yapmış, gelinlerine yapmış, herkese yapmış. Ben de dedim ki çünkü ben bunu Turan abinin oraya gittiğimde Güllüm yapıyordu, getiriyordu sofraya, yiyorduk. Bunun lezzetini biliyorum ben. İşte yazdım böyle böyle bacım, e, nereden alıyorum bu biberi? Bu biberin ismi, hani her biberin ismi bir olmaz. Yani jalapeno mesela farklı farklı isimleri var. Kapyası var, jalapenosu var, kıl biberi var. Ne bunun ismi diye sordum. Bu da sizin oralarda olmaz dedi. E, ismini de söyledi vallahi yalan yanlış bir şey olmasın. O yüzden dedi ben sana turşu kurum getiririm. İstemem, zahmet etme, yok mu dedim ya, dinlemedi. Hem de senin evin hayırlı olsuna geleyim dedi. Ama şimdi düğünler olduğu için müsait değiller. İnşallah müsait oldukları günde her daim bekliyorum onları da. Şöyle şu biberden. Çok acı oldu, o kadar bariz belli ki böyle elime biraz suyu değdi, zehir gibi. Gündüz o kadar imrendim ki bir tane koydum. Tadına bakayım diye cesaret edemedim. Hasan'a dedim senin tadına bak, o da bakmadı. Görüyorsunuz şöyle ellerine kollarına sağlık. Bana da bir şişe kurmuş getirmiş. Poşetini tertemiz koymuş. Da poşetine de geri sardım. Aşağıdakilere koyacağım ya. Belki akar makar oraları batırmasın diye şöyle. Ha, nasıl poşetmiş ya. Kibarcağız. Bunu da aşağı inerken götüreceğim kilerime. Onu da oraya yerleştireceğim inşallah. Böyle işte canlar.
Yine ne oldu? Yine ne oldu?